16 yaşımdayken babam uzun bir hastalık sürecinden sonra öldü. Bunun benim için ne kadar zor olduğunu anlatmakta hala çok zorlanıyorum. Neticede çocukken sadece babamla konuşabileceğim bazı şeyler vardı. Büyümek ve erkek olmakla ilgili konular. Öldükten sonra sık sık onunla bu konular hakkında konuşmak istedim. Bunu o kadar çok yaptım ki kendisini telefonla arayabilmeyi diledim. 10 dakika bile sürse ama yapamadım. Annem elinden geldiğince bana yardım etmeye çalıştı ve benim için yaptıklarına çok saygı duyuyorum. Çünkü hem anne hem de baba olmak zorundaydı. Evet, bu sözler Bayern Münih'in Polonyalı golcüsü Robert Lewandowski'ye ait. İşte 2020 yılında yılın en iyi futbolcusu seçilen Robert Lewandowski'nin müthiş hayat hikayesi. Birkaç gün önce yatağımda uyandım. Arkamı döndüm ve yanımdaki yastığın üzerinde garip bir şeyin yattığını gördüm. Çok tatlı bir uykudan uyandıktan sonra gözünüzde her şey hala rüya gibi görünürken nasıl hissedersiniz biliyor musunuz? Bu yanımdaki şeyi gördüğümde verdiğim ilk tepki ne oldu? Buraya nasıl geldi? Şeklindeydi. Bir törene katıldığım ve ödül aldığım ile ilgili belirsiz bir anı canlandı kafamda. Ama bu şey gerçek olamayacak kadar tuhaf görünüyordu. Sonra onu elime aldım ve düşündüm. Vay be, bu rüya değil, gerçekti. Sana dünyanın en iyi futbolcusu dediler ve ödül aldım. Neyi başardığımı anlamak için kupaya gerçekten sert sert bakmam gerekiyordu. Gerçi hayır, bu çok doğru değil. Dürüst olmam gerekirse neler olup bittiğini hala tam anlayamadım. Polonyalılar hakkında bir şey izah etmeme müsaade edin. O zaman muhtemelen beni anlamış olursunuz. Törenden önce Bayern Münih ile harika bir yıl geçirdiğimi, ödül alabileceğimi biliyordum. Belki de bunu hak ettim. Ancak biz Polonya'da aşağılık kompleksiyle yetiştik. Bizim vatandaşlarımız içerisinde dünyanın en iyi futbolcusu seçilen kimse olmadı. Çocukken bıraktığı izin peşinden gidebileceğimiz bir süperstarımız yoktu. Scoutlar hakkımızda hep Polonyalı bir çocuk için oldukça yetenekli gibi şeyler söylerdi. Bu yüzden evrendeki hiç kimsenin asla yeterince iyi olmadığı hissiyatına sahibiz. Buna göre hiçbirimiz asla zirveye çıkamayacağız. Öyleyse Polonyalı çocuklar dünyanın en iyisi olamaz. Böyle bir şeyin olmaması gerekiyordu. Dolayısıyla ödülü aldığımda inanamadım. İnsanların bunun klişe olduğunu düşündüğünü biliyorum. Ama gerçekten hayatım bir şerit gibi gözlerimin önünden geçti. Topla beraber attığım ilk adımlarımı, çamurlu sahalardaki ilk maçlarımı ve bu noktaya gelmeme yardım eden tüm insanları görebiliyordum. Her şey bir film gibiydi. Tüm piyes 3 perdede oynandı ve bu filmi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü biliyorum ki şu an Polonya'da veya başka bir yerde hayal kurmaya bile cesaret edemeyen en az bir çocuk vardır. Hikayemin onlara bir faydası olabilir. Film şöyle gelişti.
Çocukken ilk komünyonumu yerel bir kilisede yaptım. Katolik dinine aşina olmayanlar için bu gerçekten özel bir gün. Her şey kilisedeki ayinle başlar ve ardından bunu ailelerimizle kutlarız. Sorun şu ki ayinden 3 saat sonra bir maçım vardı ve gerçekten saha çok uzaktaydı. Bu yüzden kutlamalardan önce babam Kristof rahiple biraz sohbet etti. Memleketim Varşova'nın 40 dakika batısındaki küçük bir köy olan Lesno'daydı. Babam buradaki herkesi tanıyordu. Dinle peder, belki bu işe yarım saat önce de başlayabiliriz ya da son 10 dakikayı mı keseriz. Görüyorsunuz, oğlumun maçı var. Belki bu biraz çılgınca gelebilir ama aslında rahip beni o kadar iyi tanıyordu ki bir an önce düşündü ve sonra tabi neden olmasın, oğlunuzun futbolu ne kadar sevdiğini biliyoruz. Daha hızlı olabiliriz. Böylece komünyon sona erdiğinde haç işareti yaptım ve babamla arabaya koşup oradan ayrıldık. Ve evet, tabii ki maçı kazandık. Sanırım bu hikaye çocukluğumu özetliyor. Aynı zamanda babamı da. 5 yaşındayken futbol oynamaya başladığımda Lesno'da benim yaşımdaki çocuklar için herhangi bir futbol takımı yoktu. Bundan ötürü benden 2 yaş büyük çocuklarla beraber oynamak zorunda kalıyordum. Zordu. Çünkü çok utangaç ve zayıftım. Ayrıca 2 senelik fark o yaşlarda çok önemliydi. Uzun yıllar Varşova'daki bir takımda oynadım ve antrenmanlara gitmek için her halükarda 1 saat yolculuk etmem gerekiyordu. Beni oralara götürmek isteyen bir ailem olmasaydı futbol hayalim daha başlamadan bitmişti. Anne babamın ikisi de beden eğitimi öğretmeniydi ve babam benim fiziksel antrenörüm olmuştu. Dolayısıyla okuldan sonra beni antrenmanlara götürür, idmanlarımın bitmesi için 2 saat kadar bekler ve ardından eve giderdik. Kulübün soyunma odası yoktu. Haliyle sık sık yağmurda koşturup çamur içinde kalmış bir şekilde arabaya geri dönürdük. Sonra karanlığın çöktüğü vakitlerde seyir halinde olup saat 10'da eve varırdık. Yani evet, sırf ben antrenman yapabileyim diye babam 4 saatlik bir yolculuğa çıkıyordu. Çevremizdeki bazı ebeveynler onun deli olduğunu düşünüyordu. Sahiden bunu dediler. Şaka yapmıyorum. Anne babama bunu neden yapıyorsunuz diye sorduklarını duyuyordum. Ama ebeveynlerin hiçbir zaman çocuklarının profesyonel bir kariyere sahip olmasını istedikleri için bunu yaptıklarını söylemediler. Bunun yerine Robert'in bir hayali olduğunu ve bu oyunu sevdiği için böyle bir destek verdiklerini ifade ederlerdi. Asla, ah, Robert için her şeyi yapmalıyız ki o profesyonel olup zirveye çıkacak ve biz de zengin olacağız demediler. Biliyorsunuz, birçok anne baba çocuklarına başarılı olmaları için baskı yapıyor. Bazı babaların kenarda durup 10 yaşındaki çocuklarına bas bas bağırdığını görüyor. Ben çocukken bu doğru bir motivasyon şekli değildi ve hala değil.
Çünkü bu ebeveynler sporcu olmanın nasıl bir şey olduğunu bilmiyorlar. Futbol sevginizin kalpten gelmesi gerektiğini anlamıyorlar. Gençken bile istediklerimi başaramayacak kadar küçük ve zayıf olduğuma inanan bazı kişiler vardı. Hinciler, çocuklarında dediği gibi. Ama ailem beni her zaman kendimi düşünmeye, diğer insanların söylediklerini görmezden gelmeye teşvik etti. Bana her zaman şunu söylerlerdi ve ne demek istediklerini anlamam yıllarımı aldı. Robert, içgüdülerine güven. Bu bir forvet ya da herkes için iyi bir ders. 16 yaşımdayken babam uzun bir hastalık sürecinden sonra öldü. Bunun benim için ne kadar zor olduğunu anlatmakta hala çok zorlanıyorum. Neticede çocukken sadece babanla konuşabileceğim bazı şeyler vardır. Büyümek ve erkek olmakla ilgili konular. Öldükten sonra sık sık onunla bu konular hakkında konuşmak istedim. Bunu o kadar çok yaptım ki kendisini telefonla arayabilmeyi diledim. 10 dakika bile sürse ama yapamadım. Annem elimden geldiğince bana yardım etmeye çalıştı ve benim için yaptıklarına çok saygı duyuyorum. Çünkü hem anne hem de baba olmak zorundaydı. O zamanlar Polonya'nın en büyük kulüplerinden birinin B takımı olan Legia Varşova 2'de oynuyordu. 3. ligdeydik. Yaklaşık bir yıl sonra 2016'da sözleşmem sona ermek üzereydi ve kulübümün sözleşmemi bir yıl daha uzatıp uzatmayacağına karar vermesi gerekiyordu. Ne yazık ki dizimde ciddi bir sakatlık geçirmiştim ve kulüpteki bazı yöneticiler elimden gelenin en iyisini yapamayacağımı düşünmüştü. Korkunç bir süreçti ve kulübe ne yapacaklarını sordum. Bana kararlarını anlatmaları için bir antrenör veya teknik direktör göndermeye bile zahmet etmediler. Yanıma sekreterlerini yolladılar, ayrılmama izin vereceklerini söylediler. Hayatımın en kötü günlerinden biriydi. Babam gitmişti ve şimdi de kariyerim alt üst olmuştu. Haberi aldıktan sonra arabada bekleyen annemin yanına döndüm. Bir şeylerin ters gittiğini hemen anladı. Acımı dindiremedim ve ağlamaya başladım. Kendisine neler olduğunu anlattım. Annem çok güçlü bir karakterdi. Tamam, yani çalışmalıyız. Geçmiş hakkında düşünmenin bir faydası yok. Bir şeyler yapmalıyız. Ardından annem çok daha küçük çaplı bizimle aynı ligde oynayan Pruszków kulübüyle temasa geçti. Aslında zaten birkaç ay öncesinde beni kadrolarına katmak istemişlerdi. Ama buna ihtimal vermiyordum. Neticede Pruszkow'a gitmek için neden Legia'dan ayrılsaydım ki? Ama şimdi hala beni istedikleri için mutluydum. Oraya gittikten sonra düzelmeye başladım. O kadar kötü bir durumdaydım ki düzgün koşmayı bile beceremiyordum. Sanki bileğimin etrafında bir çimento varmış gibi bacaklarımdan biri diğerinin arkasında kalıyordu. Komik görünüyordu.
Nefret saçan kişileri dinlediğimi bir hayal etsenize. Belki de bu sakatlık beni yolumdan saptırırdı. Bir düşünün. Zaten büyük yetenekler Bayern, Barça ve Manchester United gibi kulüplerde oynuyorlardı. Ve ben de Polonya 3. Ligindeydim. Nasıl koşmam gerektiğini hatırlamaya çalışıyordum. Elbette tüm bu belirsizlik ve acıdan çok şey öğrendim. Özgüvenimi artırmam için çok çalışmam gerekiyordu. Form tutmam içinse zamana ihtiyacım vardı. Bunu başardıktan sonra artık gol bulmaya başlamıştım. Geçen 4 yıl sonra Polonya'dan ayrılmamı isteyen kulüpler tarafından teklif bombardımanına tutuluyordu. O kadar çok söylenti vardı ki, o kadar çok insan bana ne yapacağımı söylüyordu ki pek çok takıma gidebilirdim. Ama sonra ailemin bana söylediklerini hatırladım. İçgüdülerine güven. Derinlerde nereye gitmek istediğimi hep biliyordum. Almanya beni arıyordu. Bir keresinde Jürgen Klopp ile bir bahse girdim. Yıl 2010'du ve birkaç aydır Borussia Dortmund'daydım. Dürüst olmak gerekirse her şey çok zordu. Geldiğimde zar zor Almanca konuşabiliyordum. Danke'yi biliyordum. Teşekkür ederim demekti. Klopp ile yaptığımız antrenmanlar çok yoğun geçiyordu. Adımdan söz ettireceğim konusunda ümitsizdim. Ardından Jürgen bana meydan okumak istedi. Bu yüzden ilk birkaç ay küçük bir iddiaya girdik. Bir antrenmanda 10 gol atarsam bana 50 avro verecekti. Aksi takdirde ise ben ona verecektim. İlk birkaç hafta neredeyse her seferinde ona ödeme yapmak zorunda kaldım. Gülüyordu. Ancak birkaç ay sonra durum tersine döndü. Paraları toplayan bendim. Böylece bir gün dur, tamam, bu kadar yeter, artık hazırsın dedi. Ama bu gerçek ben bu değildim. Neticede maçlar antrenmanlardan çok daha farklı geçer. O sezon sık sık yedek kulübesinden oyuna giriyordum. Sezonun ikinci yarısında daha çok süre aldım ama 10 numara olarak forvet arkasında oynuyordum. Aslında en sevdiğim pozisyon 9 numaraydı. Yine de o 6 aylık süre zarfı adına Jürgen'e teşekkür etmeliyim. Derinde nasıl oynamam ve forvet arkasında nasıl hareket etmem gerektiği hakkında çok şey öğrendim. İkinci sezona başlarken hala mücadele içerisindeydim. Ayrıca Jürgen'in benden bir şeyler istediğini hissediyordum. Ancak tam olarak kestirememiştim. Bu yüzden Şampiyonlar Ligi'nde Marsilya'ya karşı aldığımız kötü bir yenilgiden sonra sanırım 3-0 kaybetmiştik. Onu görmeye gittim. Jürgen, hadi konuşmalıyız. Sadece benden ne beklediğini söyle dedim. Bana söylediği şeyleri tam hatırlamıyorum. Almancam henüz en iyi seviyede değildi ama bildiğim birkaç kelime ve onun vücut dilinden birbirimizi anladık. Harika bir sohbet ettik. 3 gün sonra hat-trick yaptım ve Augsburg'a karşı attığımız bir golünde asistine imza attım. Maçı 4-0 kazandık ve bu benim için bir dönüm noktası oldu.
Bu zihinsel bir şeydi. Bu bir takıntıydı. Bunun babamla bir ilgisi olduğuna inanıyorum. O zamanlar bunu düşünmemiştim. Fakat şimdi Jürgen'le yaptığım konuşmanın babamla yapmayı istediğim konulardan biri olduğunu anladım. Uzun yıllardır sahip olmadığım şeylerden biriydi. Jürgen ile her konu hakkında konuşabiliyordum. Ona güvenebiliyordum. O bir aile babası ve özel hayatında olup bitenlere karşı çok fazla empati kuruyor. Jürgen benim için sadece bir baba figürü değildi. Teknik direktör olarak kötü bir öğretmen gibiydi. Kelimenin tam anlamıyla böyleydi. Ama neden böyle olduğunu açıklamama lütfen izin verin. Okula gittiğiniz zamanları yeniden düşünün. En çok hangi öğretmeninizi hatırlıyorsunuz? Hayatı sizin için kolaylaştıran ve sizden hiçbir şey beklemeyen birini değil. Hayır, hayır. Size katı davranan kötü öğretmeninizi hatırlıyorsunuz. Baskı yapan ve sizden en iyi şekilde yararlanmak için her şeyi deneyen kişi. Seni iyileştiren öğretmen. Bu değil mi? İşte Jürgen de böyleydi. Senin B sınıfı bir öğrenci olmana izin vermekten memnun olmazdı. Biliyor musun? Jürgen A artı öğrenciler istiyordu. Bunu kendisi için değil, sizin için istiyordu. Bana çok şey öğretti. Dortmund'a geldiğimde her şeyi hızlı bir şekilde yapmak istedim. Güçlü paslar, sadece tek dokunuşla hareket etme. Jürgen bana sakinleşmemi ve gerektiğinde topa iki kez dokunacağımı söyledi. Bu tamamen doğama aykırıydı. Ama kısa süre sonra daha fazla gol atmaya başladım. Hızımı düşürdüğümde tekrar hızlanmam için bana meydan okudu. Ardından topa tek dokunuşla vuruyordum. Bank ve gol. Yani hızlanmam için beni yavaşlattı. Kulağa basit geliyor ama gerçekten bir dahiydi. Jürgen önce insan sonra futbolcu olduğumuzu asla unutmadı. Bir hafta sonu tatil yaptıktan sonra soyunma odasında olduğumuzu hatırlıyorum. Ve bilirsiniz, bir oyuncunun dışarıda içki içtiği zamanki klasik numarası ertesi sabah çok fazla sarımsak yemektir. Böylece nefesiniz alkol kokmaz. Bu yüzden Jürgen o günkü antrenmana bizden önce gelip etrafı koklamaya başlamıştı. Av köpeği gibiydi. Kokla, kokla, kokla. En sonunda bir şey kokuyorsun. Sarımsak mı yedin? Dedi. Tabii ki ne olduğunu biliyordu ve biz de onun bildiğini biliyorduk. Ama soruyu havada bıraktık ve tek bir kelime söylemeden yanımızdan uzaklaştı. Ortalık bir an sessizliğe büründü ve sonra hepimiz birbirimize baktık ve gülmeye başladık. Elbette ilerlememe, kat etmeme yardım eden kişi sadece Jürgen Klopp değildi. Bayern'e gittikten sonra Jupp Heynckes, Pep Guardiola, Carlo Ancelotti ve şimdi de Hans Flick gibi hocalardan çok şey öğrendim.
Bayern'de oynamak gerçekten bir eğitim gibi. Çünkü talepler çok fazla ve kulüp kültürü çok profesyonel işliyor. Standartlarınızı yükseltmek zorundasınız ve bunu yapıyorsunuz da. Ancak yine de bir yakınımın yardımı olmadan istenenleri yerine getiremezdim. Dolayısıyla en önemlisi karım Anna'ydı. Onunla üniversitede ben Pruszkow'da oynarken tanıştık. Kendisi beslenme ve beden eğitimi bölümünde okudu. Yaklaşık 26 yaşımdayken beslenme düzenimi ve oyuna yaklaşımımı geliştirmek için onun bilgisini nasıl kullanacağımızla ilgilenmeye başladık. Beraber her problem hakkında konuştuk. Böylece tüm genç futbolculara öğretmelerini istediğim bir şeyi fark ettim. Derdinizi içinize atmak yerine paylaştığınızda sorunların çözülmesi daha kolay hale geliyor. Bu bir futbolcu ve insan olarak gelişimimde büyük bir adımdı. Hayatımda olan her şeye geri dönüp baktığımda bu filmi zihnimde canlandırırken ne kadar şanslı olduğumu anlıyorum. Asla tek başına şampiyon olamazsınız. Elimde tuttuğum veya yanında yattığım her kupa daha iyi olmama yardımcı olan tüm takım arkadaşlarım tarafından kazanıldı. Buna çocukluk arkadaşlarımı, teknik direktörlerimi, kız kardeşimi, komünyonunu erkenden terk etmeme izin veren rahibi, en kötü zamandayken bile yanımda olan annemi de dahil ediyorum. Ve tabii ki babam. Profesyonel bir futbolcu olduğumu görecek kadar yaşamadı. Ancak şimdi tüm maçlarımı daha yüksek bir yerden, evindeki en iyi koltuktan izlediğini düşünmek istiyorum. Topu ayaklarıma yerleştiren ve neden futbol oynadığımı asla unutmama izin vermeyen oydu. Kupalar için değil, para için değil, ihtişam için değil. Hayır, oynuyoruz. Çünkü futbolu seviyoruz. Teşekkürler baba. Kafamda canlanan filmin son sahnesi onunla geçiyordu. Bu hatıram o ana dek henüz bir şeyler başarmadığım, köyümüzün dışında olduğumuz ve kimsenin adını bilmediği bir zaman diliminde geçiyordu. Herhangi bir şampiyonluğum yoktu. Dolayısıyla bu hatıram sizin için bir anlam ifade etmeyecek ya da belki hiçbir işinize yaramayacak. Sabahın erken saatleriydi ve babam beni Polonya'nın öbür ucundaki bir maça götürüyordu. Futboldan veya okuldan bahsediyorduk ya da hiçbir şey konuşmuyorduk. Arabadaydık ve pencereden geçen ağaçlara bakıyorduk. Gelecek maç için heyecanlanıyorduk. Ne yapacağım? Nasıl gol atacağım? Her şey nasıl olacak? Futbol. Bu kadar. Anım, en güzel hatıram bu. Kaynak The Players Tribune, 11 Ocak 2021. Videomuzu yararlı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum atmayı, zil bildirimini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
'Cause I'm stuck in limbo.